Sayın Ahmet Akgül'le Hayat izleyenlerim, meşhur Sivas pidesinin nasıl yapıldığını Sultanşehir Sivas'ın Kılavuz Mahallesi'nde bulunan Bergüzar Pide'ye gelerek ustalarımızdan öğreneceğiz. Evet, meşhur Sivas pidesi nasıl yapılır ustalarımızdan öğrenelim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet ustam, kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol, hoş geldin.
Evet, meşhur Sivas pidesi nasıl yapılır? Bize biraz bilgi verebilir misiniz?
Ben, Heh.
Öncelikle sizi tanıyalım isterseniz.
Ben Ferhat Çoban, Bergüzar Pide'nin kurucu sahiplerinden biri olarak ilk önce ne yapıyoruz? Hamuru açıyoruz. yüz gram malzeme, yüz gram et olmak şartıyla. Evet, böylece koyduk yapılışı.
Hamurun bir özelliği var mı ustam?
Hamurun tabi ustadan kaynaklanıyor. Usta sevgisini kattığı sürece hiçbir sıkıntı olmuyor. Hamurkarımız Coşkun Bey. Ocakçımız Halil Çoban. Bergüzar'ın sahibi İsa Çoban.
Emre attın baba.
Katmer çörek yetişmiyor, yap. Attım dayıcım.
Şimdi rast gelsin.
Şöyle çekerseniz hocam. Yetişemiyoruz.
Evet.
on kişi de olsak yetişemiyoruz. Katmer, çörek yetişmiyor zaten.
Peki Türkiye'nin her yerinden izleyenlerimiz olacaktır. Meşhur Sivas katmerini isteyen olursa Türkiye'nin her yerine gönderme imkanı olur mu?
Tabii ki evet. Almanya'dan Belçika'ya kadar yolu var.
Gönderiyorsunuz yani.
Tabii tabii.
Evet, şu an katmerler kalmamış değerli izleyenlerimiz. Şu an
Katmerimiz geldi şu an.
evet geldi. Hemen onunla ilgili bilgi alalım ustamdan.
Coşkun Bey. Coşkun Ustam da yetişmeye çalışıyor tabii ki de. Hızlı olduğu için bazen yetişemiyor.
Kalmıyor hocam, kalmıyor.
Evet değerli izleyenlerimiz, bir yandan ustalarım meşhur Sivas pidesi yaparken bir yandan da meşhur Sivas katesi, Sivas katmerini yapmaya çalışıyorlar. Evet.
Lezzet katmer kalmıyor hocam, yetiştiremiyor.
Doğru, kesinlikle öyle. Evet, tezgahta hiç katmer kalmamış değerli izleyenlerimiz. Burası neresi derseniz
Kişi başı ikişer tane.
Sultanşehir Sivas'ın Kılavuz Mahallesi'nde bulunan Bergüzar Pide Salonu'ndayız. Evet.
Başka şubemiz yoktur.
Başka şubeleri yoktur. Saat bire yirmi var. Bayağı da yoğunlar kendileri maşallah.
Şöyle dünya rekorunu da gösterelim hocam.
Evet, dünya rekoru ile ilgili bilgi verebilir misiniz ustam?
Fatsa'dan yemeğe geldim ben.
Evet.
iki yüz altmış gramdan devam.
Evet, iki yüz altmış gramdan dev bir pide yapmışlar. Evet, burada abimiz nereden geldiniz?
Fatsa'dan. Ordu Fatsa.
Fatsa'dan, Ordu Fatsa'dan Bergüzar Pide Salonu'na pide yemeye gelmiş kendisi. Evet. Evet değerli izleyenlerimiz, bayağı kalabalık.
Sayın Ahmet Akgül Hayat izleyenlerim, sizler için Sivas Merkez Kılavuz Mahallesi'nde bulunan Bergüzar Pide Salonu'nda Sivas Pidesi, Sivas Katmeri nasıl yapılır? Bununla ilgili içerik yaptık. Bizi izlemeye devam edin. Ustam, son bir sözünüz var mıydı izleyenlerimize?
İçeriden şangatları da çektim mi tamam hocam.
Değerli müşterilerimizi her zaman bekleriz. yedi yirmi dört saat değil, on iki saat açığız. Gece dörtten sekize kadar buradayız.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Çalışmanıza başarılar diliyoruz.
Sağ olun hocam. Teşekkür ederim.